Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Benedetta aldım, ormanda kullanacağım. Birazcık farklı bir tarzda oynayacağız bu sefer. Can çalma üzerine bir Benedetta oynamayı düşünüyorum. Yani baskı vereceğim, sürekli savaşacağım. Off tank bir Benedetta build'i deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Like atarak abone olmak bana destek olabilirsiniz. Bu arada yeni bir siteyle anlaştım. App'in sitesiyle, Onustra Shop'la. Onun da linklerini vesaire kenara koyarım. Referans linkinden girip kayıt olursanız bana destek olmuş olursunuz açıkçası. Bundan sonra Onustra Shop'la birlikte yol alacağız. İşbirliği yapacağız. Teşekkürler şimdiden. Aslında Akdeniz'de oynayabilirim. Smite'ım yok ama onun geldiğini düşünmüyorum. Burayı niye buranın kontrolünü verdiniz ki? Tek başıma bu ikisini dövmüştüm oysa ki. Nereye gittiniz acaba? İkinci skill falan çok güzel zamanda attım da. Bende kalmadı Akdeniz. Bende kalmaması da tempo kaybı aslında benim için yani.
Hızla ölümün ta kendisi.
Direkt ikinci bitireceğim. Item almadan. Yani item dediğim bot. Altta Lucas'la karşılaşacağız ama o benden erken 4 oldu. Ben Akdeniz'de vakit kaybettim çünkü. Şunu çalıda keseyim o yüzden. Bende kalsan ya. Ah.
Kim olduğunu göster.
Hayır. Çok iyi ulti, çok iyi ulti, çok iyi ulti. Bayağı iyi ulti. Şimdi ona bir de stun atabiliyor muyuz şuradan birilerine artık?
Ölüm kadar hızlı.
Şöyle ulti koy, hepsi öldü.
Ait olduğu yere geri dön.
Müziğin sesini de kısayım biraz, onu da stunladım. Çok güzel. Bir de bana smite atayım ben sana. Can çalmam gelsin. Oo, ne oynadık be. Müziğin sesi çok galiba, onu ben bir kısayım. Ölüyorum. Kaplumbağaya ölüyorum. Müziğin sesini kısacağım diye arkadan çalıyor, ben buradan gaza geliyorum.
Burası gölgelerin
Ama Tamam. Dalmışım ya. Bu arada orayı oynadık artık.
Dansa var mısın?
Bir abone olursunuz. Bir de yorumdaki linkten girip üye olursunuz. Bundan sonra artık daha sık ve daha güzel videolar gelecek tabii ki. Yani <laughs> zorla gelecek. İsteyerek olmasa öyle. <laughs> Öyle lan.
Hızla ölümün ta kendisiyim.
Acelemiz yok Turtle'a girmeye bu arada. Bırakın onlar girsin. Ben çalmaya oynarım. Onu alayım önce.
Gerçek kadar kes.
Hay Dacia senin var ya. Hala girmeyeceğim. Lukas'ın rotasyonun dönmesini bekleyeceğim. Mavisini alacak, sonra alacak ormanı kalmayacak. Turtle'a girmek zorunda benim. Daha alt ormanlarım tamamı duruyor.
Gerçekte kim olduğumu gör.
Onu da aldın, gireceksin. İlla ki gireceksin yani. Üste döndüğün zaman da ben bitireceğim Turtle'ı. Sana şimdiden geri çekil atayım.
Dansa var mısın?
Çünkü birazdan sen gank yiyeceksin. İşte bu kadar ya Turtle oynamak. Turtle setup'ı. Belli yani, adamın yapabilecek bir şey yok. Ya girmek zorunda ya da vakit kaybetmek zorunda.
Aynada saklanan tek şey yalansız
Aslında mid'e de bakabilirdim buradan direkt buradaki ormanı almak yerine. Şimdi büyü direnci botunu alayım. Üste çıkalım. Hiç kaçma, hiç kaçma Lesley. Niye kaçıyorsun ki? Bence şunu atıp şunu atarsam stunlarım bunu diyecektim.
Hızla ölümün ta kendisiyim.
Ultisini direkt açar diye düşündüm, açmadı. Öldü bile.
Delip geç.
Şuraya bir ulti bıraksam. Şöyle bir şey yapsam.
Artık her hareketim bir can alacak.
Girin girin girin. Birisi tanklasın, keseyim ikisini de ya. Çok güzel. Of, aşırı keyif alıyorum şu an Benedetta oynamaktan.
Ayna bak.
Aferin. Kime diyor lan aferin diye. Bunu da alacağım.
Işıkla buluşan her karanlık düşünce birer kabusa dönüşecek.
Daha sonrasında kahin gidebilirim. Şöyle maviye doğru baskıyı verebiliyor muyuz? Buraya verelim baskıyı.
Gölgeyle ışık arasında adımlarım ölümcül bir dans.
Şu andan itibaren güçlüyüm bayağı. İstediğim her yere basarım yani.
Gölgenin dokunuşu bir ölüm fermanıdır.
Red'imi bayağı uzun süredir almıyorum farkındaysanız. Çünkü buralarda adamlar oyun oynatmak istemiyorum ve sur attılar. O sur attıran bir Benedetta oldu. Bir video daha ekleyelim bari bunun sonuna. Çünkü zaten logo falan koyacağım için mecbur editleyeceğim videoyu. O zaman bir Benedetta daha oynarız bunun sonuna. Aynısından mı yapalım ama bu build'i? Karar vereceğim. MVP de alırdım late'e kalsaydı. Dacia'ya gitmiş. Neyse o da arkadaşımızdır. Severiz. İkinci maçtan selam arkadaşlar. Artık video çekecek gücüm kalmadı ama çekiyorum. O ilk maçı çektim. Ondan sonra 3 maç daha attım. Ama yok, ormanda olmuyor hiçbir şekilde. Dolaşım oyuncularından hep diff yiyoruz. Sıkıntı XP'den, dolaşımdan, her yerden. İki maç üst üste Aldous geldi takımıma. Yok, Yeto dedim, ben de XP'ye geçtim.
Uçlarda yaşayanlar için her şafak yeni bir başlangıçtır.
XP'de en azından kendi keyfime göre oynayabilirim rahat rahat. Ama Gold Lane'de olduğu zaman, Gold Lane diyorum. Kafa o kadar gitti ki konuşamıyorum bile. Jungle'da olduğu zaman ben orman dönüyorum.
Gördün mü? Savaşta görgü kurallarına yer yok.
Saçma sapan fightlar çıkıyor ben daha orman dönerken. O pasifi de vursaydım çok iyiydi.
Bir gün çorak topraklarda yeniden çiçekler açacak.
Çekemedim. Hiç kimse benim orman dönmemi beklemediği için sıkıntı. Kötü kullandın sen onu.
Bu lanetli yerde her gün kutlanmaya değer.
Misillemeyi de bastın. Eğer taşı tutturursam sana öldün. XP koridor candır ya. Şu an ormanda olsam muhtemelen buff dönüyordum. Gerek yok solo queue'da.
Monyan İmparatorluğu'nun krallarının hiçbiri namuslu değil.
Bir de böyle oyuncular gelirse karşına. Mystic yani sezonun sonunda olduğumuz için artık herkes 100 yıldız lan. Öyle tipler geliyor ki takıma.
Ya da adalet avcısı olduğumu mu düşünüyorsun?
Profiline bir tıklıyorum, bir bakıyorum Yüce Mystic.
Yanıldım. Her ikisi de değilim.
Aklım şaşıyor yani. Sonra bir bakıyorum sezon oranlarının 49 oranla çıkmış adam lige. İşte sezon sonu biraz sıkıntı Mobile Legends oynamak.
Gün ışığı zayıfladığında karanlık evreni ele
Normalde hani bu liglerde oynayan bir oyuncunun nickini bilirim ben. Aklımda kalır yani, tanıdık gelir. Bir maça giriyorum, 10 kişi var lobide. Hiçbirisinin ismi tanıdık değil. Göz aşinalığı bile yok.
Uçlarda yaşayanlar için her şafak yeni bir başlangıçtır.
Şu Gökkıran çıkacağım maçlarda Gökkıran alana kadar aldığım tüm killer boşa gidiyormuş gibi hissediyorum.
Kılıç dansı zamanı.
Kötü attım bu arada. Çıkayım buradan o yüzden. Ay, kartları bana atmadı.
Ama nasıl Harley oynayış lan? Öldü bu arada. Yok. Çok şanslısın ama ya. Helal olsun. Q'sunu... Burayı kötü mü oynadım, şanssız mıydım? Neydim anlamadım ama bildiğim tek şey beynimin durduğu ve Harley'in şu iğrenç oynayışla buradan 2-0-4 çıkması.
Mohikan İmparatorluğu'nun krallarının hiçbiri namuslu değil.
İlk başta zaten ultiyi kaçırmam benim fail'dı. Onun şapkası yokken ultiyi koyup kesebilseydim. Neyse, sağlık olsun. Kötü oynadığımız zamanlarda oluyor. Yorgunluk oluyor. Mental bozukluk oluyor.
Kılıç dansı zamanı.
Senin ultin daha dönmemiştir diye düşünüyorum. Dönmüş. Ah, o ikinci skin'i dodge'layabilseydim. Ona geleceğim.
Bir gün çorak topraklarda yeniden çiçekler açacak.
Şurayı pushlayıp geleceğim hemen. Hatta siz kestiniz, hiç gelmiyorum. İyi, Gökkıran'ın bitti. Bundan sonrasında oynayabiliriz. Tamam, sakin arkadaşlar.
Gün ışığı zayıfladığında karanlık evreni ele geçirir.
Ama sen hala burada mı duracaksın ya? Taşını aldım.
Görgü mü? Savaşta kılıç dansı zamanı.
Evet. İlginç bir pozisyondu. Öldük mü? <laughs> Lan ölmeyeyim, şaka mı? Belki de çıkmasam hiç fark etmezdi bu arada.
Ben sadece izliyor olacağım.
Muhtemelen fark etmezdi. Çok komikti burası. Niye çıktım ki zaten? Dümdüz şeyde bekleseymişim ucunda, o çalıya girdiğinde çıksaymışım yakalayamazdı herhalde. Bir daha çok komikti lan.
Bu lanetli yerde her gün kutlanmaya değer.
Keşke buradan kurtulabilseydim. Klip falan atardım. Shorts atardık.
Gün ışığı zayıfladığında karanlık evreni ele geçirir.
Ama kusura bakmayın oynayışım için. Ama yorgunluğum sesimden de belli oluyordur. Yani ilk videoyla bu video aynı günde çekilmiş videolar ve aradaki ses farkını anlayabilirsiniz bence.
Kılıç dansı zamanı.
Şunu kessene Allah aşkına. Başlayacağım Badang'ına da 10 maçtır Badang geliyor bir de karşıma stun atıp duruyor. Skill atamıyorum ya.
Kılıç dansı zamanı.
Dur kankam, onu ittirme. Harley beni kesti. Dur, her şey okey, tamam, sakin. Özgün 13-13 ve Eren 974 ile birlikte bu maçı kazanacağız mentalimizi bozmazsak. Çünkü karşı taraf da iyi oynamıyor.
Adam otomatik nick kullanıyor Allah aşkına, ne işi var Mystic Ligi'nde ya, Mystic 200 yıldızım. Eren 974 yani oyunda adam nickini bile değiştirmemiş. Muhtemelen bir yerde görmüş oyunu, indirmiş.
Uçlarda yaşayanlar için her şafak yeni bir başlangıçtır.
Nickini falan da sonra değiştiririm oyunu beğenirsem demiş. Biraz oynamış, bu lige çıkmış yani. Herhalde böyle gerçekleşmiş diye düşünüyorum. Bu adamın oyuna başlama serüveni. 7 denizim bitti.
Benim bir iblis ya da olduğumu düşünüyorsun.
İlla kazanacağız bu maçı. Bu maçı kaybetme ihtimalimiz yok. Maç dinamikleri, Mobile Legends maç dinamikleri bu maçı kazanacağımızı düşünüyor. Ben birazdan Harley'den shutdown alacağım. Bir 30 crack stack gök kırandan sonra da zaten maçı taşıyacağım.
Bir gün çorak topraklarda yeniden çiçekler açacak. Görgü mü?
Mesela böyle free free kill'ler düşecek önüme. Badang'dan nefret ediyorum ya. Burada ulti taşımı bilerek atmadım. Belki Turtle Savaşı'nda işimi görür diye bu arada. Atıp kesebilirdim Badang'ı ama. İhtiyacım olacak ona. Tabi Turtle Savaşı diye bir şey çıkarsa. Fight başlar mı burada bilmiyorum.
Monyan İmparatorluğu'nun krallarının hiçbiri namuslu değil.
O da en kötü ihtimalle Harley'i keseriz diyeceğim de şapkası dönüyor sürekli. Evet, burası çok zor ya.
Bu lanetli yerde her gün kutlanmaya değer.
Turtle'a falan da girmiyor. XP oynadığımızda da bu sefer Turtle'a girmiyor ormancı. Bunda misilleme varsa ultime misilleme atıp beni kesebilir. Yokmuş. Mecbur. Ben de zaten her şeyimi atma. Eren yazıyor. Eren değil ki onun ismi bu arada. O otomatik nick almış. İsminde hayır yok orman oyunu. O yani random nick almış oyundan. O yüzden oğlum bu çok tank lan. Kitap almış Harley'e. Konsantre almış. Şapkası falan çok hızlı dönüyordur bu arada bunun. Hiç denemeyeceğim. Hatta o beni deneyecek zaten şimdi. Öldü.
Kılıç dansı zamanı.
De shutdown'undan ben asist alamadım. O hoş olmadı. Neyse fark etmez. 40 siteye ulaştık. Onun shutdown'u yine gitmemiş bile olabilir tam anlamıyla. Ha, gitmiş.
Takımın bir kule yıktı. Gün ışığı zayıfladığında karanlık evreni ele geçirir.
Sırtım ağrıdı yemin ederim video çekmekten. Ben oturarak oynuyorum çünkü oyunu.
Monyan İmparatorluğu'nun krallarının hiçbiri namuslu değil.
Niye karar değiştirdin ki birden?
Kuleniz saldırı altında.
Geri dönüp bana taş deneyeceksin. Yo, dümdüz fight'a gitti. Bir Zonyalar falan basıldı orada ama.
Kılıç dansı zamanı. 2'de 2. 3'te 3.
3'te 3. Güzel. Harley ultisini ne zaman yediğimi bu arada orada çok ayıkamadım ve ben video çekerken oyun sesim açık olmadığı için Harley ultisini dodge'layamadım.
Yerde her gün kutlanmaya değer.
Normalde eğer sesler açık olsaydı muhtemelen o Harley ultisini dodge'lardım. Onu da belirteyim.
Bir gün çorak topraklarda yeniden çiçekler açacak.
Clint buradan geçer mi? Şuralardan geçer muhtemelen, buradan geçmez de. Lord'u almayın. Bekleyin. Eren'in smite'ına güveniyor musunuz siz gerçekten? Bırakın ben bir üstü iteyim. Fightlayalım orada biz.
Uçlarda yaşayanlar için her şafak yeni bir başlangıçtır.
Adamlar eksikken. Eren Harley'in üstüne koşup koşup bir HP kalıyor. Sonra geri dönüyor klona.
Gün ışığı zayıfladığında karanlık evreni ele geçirir.
De çok push var.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Eyvah, Eren Hakk'ın rahmetine kavuştu ama şunu kapatın. Çıkamasın bu buradan.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde. Kılıç dansı zamanı.
Harley ölmedi ama ya. Ve ölmez de bu saatten sonra. O öldü. <laughs> Şapkasına geri döner kaçar diye düşünmüştüm. Onun şapkası dönmüştü çünkü. Hacı. Hacı ne soru işareti ve şapkan yerde sonuçta. Hani en son şapkayı şuraya bıraktıysan ya buraya gitmişsindir ya buraya gitmişsindir zaten.
Bu lanetli yerde her gün kutlanmaya değer.
Şey gibi bu da, bazı Nolan'lar arkasında pasif bıraka bıraka gidiyor. Nereye gittiğini görüyorsun ya. Ama farkında değil onlar.
Uçlarda yaşayanlar için her şafak yeni bir başlangıçtır.
Bu sefer güzel girdi bizimki. Ama ben öldüm. Tüm bunların sonucunda ADC'yi falan kestim de. Ha gayret. Eren vur. Vur Eren. Bir yerleri kazanalım artık ama ya. Niye burası böyle oldu ki? Güzel hasarladı bu arada şey bayağı. Lord'u alabilirler mi? Belki alamaz. Gerçi konsantre enerjiyle oynuyor. Rahat alır. Fight nasıl kazanacağız bilmiyorum. Maçlar işte böyle geçtiği için maçlar artık oynayamıyorum, anladınız mı? Kafam artık almıyor çünkü. Bu orman oyun yok.
Moniyan İmparatorluğu'nun krallarının hiçbiri namuslu değil.
Bir dur ya kanka. Orman benim suçum neydi peki?
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz bir düşmanı katletti. Bir gün çorak topraklarda yeniden çiçekler açacak.
Kelebekler şu taraftan geldi. Benim burada olduğumu biliyorlar şu an. Ama şurayı pushlayacağım.
Görgü mü? Savaşta görgü kurallarına yer yok. Rakip Lord'a saldır. Benim bir iblis ya da adalet avcısı olduğumu yanıldın.
Onu kestin bu arada Eren. Eren sen çok kötüsün ama ya. Baya baya kötüsün. Dash'ini attı o Clint, daha girmez buraya.
Bu lanetli yerde her gün kutlanmaya değer.
Xavier'imiz niye ölmüş ama? Onu anlamadım çok.
Moniyan İmparatorluğu'nun krallarının hiçbiri namuslu değil.
Harley şu an o kadar büyük sıkıntı ki ben sadece Harley yüzünden oyun oynayamıyorum. Hani herhangi bir pozisyona girdiğimde Harley'im direkt bana tek atacak yani. iki karta tek yerim. Şu an oynayabiliriz ama üstlerini.
Kılıç dansı zamanı.
Dön! Döndü. Oto bastım yemin ederim anında basabilmek için. Çok zor çok. Yakala onu, yakala onu. Sabitleme, stun mı tam bir şeyler de atamıyoruz ki adama.
Bir yerde pusup tek atmam lazım benim onu. Anca o şekilde olur. Lord tersinin açılması kötü oldu açıkçası bayağı. Lütfen adam kesin la artık. Bu gıdıklıyorsunuz resmen, hasar vuramıyorsunuz adamlara. Oraya mı gitsem gitmesem mi? Eren ne yaptın yine? Kesti la bu sefer. Çok iyisin. Adamsın Eren. İşte bozuk saat bile. Mesela Eren bu maçı kazanırsa yıldız kazanacak. Hak etti mi? Hakkı mı değil. Lig yükselmeyi hak ediyor mu Eren? Hayır. Ama böyle böyle yükseleniyor işte. Dümdüz üstüne oynasam aslında tekleyebilirim şimdi. Akay'ı yakaladı. Ultini atıp sıkıştırırsan gelirim ama sıkıştırmazsan yakalayamam ben seni.
Bir gün çorak topraklarda yeniden çiçekler açacak.
Bence yapabilirdin. Lord'a vurun ufaktan. Harley buraya gelirse Harley'i tekleyeyim.
Uçlarda yaşayanlar için her şafak yeni bir başlangıçtır.
Maç bitti mi? Eren maçı tutamadın mı Eren?
Sadece izliyor olacağım.
Hı, tamam lan. Lord da bizdeydi bu arada galiba. O yüzden sıkıntı yok. Bir umutsuzluk daha alacağım. Tamam Lord da bizde. <laughs> Gidiyor. Lord. Clint'i burada kesseydim çok iyi olurdu da. Taşım yoktu. Nasıl kesecektim bilmiyorum. Böyle pasifin bir yerlerde falan kalsaydı da sürekli pasif dönseydi belki yine olabilirdi de. Sizde büyü nüfuzu mu yok? Niye hasar vuramıyorsunuz hiç?
Savaşta görgü kurallarına yer yok.
En azından lane'lerimiz üstlerine gidecek adamların. Kestin, kestin, çok iyi. Aa, Badang flash attı. Şuralarda bir yerde Harley'e pusabilirim aslında. Adam benim burada olduğumun farkında değil bu adam ki, yemin ederim. Çok kötü değil. Harley de öldü. Belki daha iyi oynasam Harley'i keser miydim bilmiyorum. Eren bitirirsin lan maçı. Biraz geride durup klon açmaya ne dersin ama dostum?
Eren'i izlemek beni dehşete düşürüyor şu an. Oh my god. Xavier ulti var mı acaba? Döner mi? Üstten inhibitörü aldık. İyi yanından bakacak olursak. Vur bir tane daha. Adamsın. Eren'den çok işe yarıyor minyon. Arkaya öldü. Ölmeseydin iyiydi. Ben yine bir yere pusayım. Ölümsüzlük almış bu arada Harley.
Gün ışığı zayıfladığında karanlık evreni ele geçirir.
O değil de benim build çok korkutucu değil mi ya?
Monyan İmparatorluğu'nun krallarının hiçbiri namuslu değil.
Buradan geliyorsun lan sen. Oto attı bu arada skill'i. Buna oto skill atıyormuş Akdeniz'e. Bana geldi o skill'i direkt. Şöyle arkadan kendimi göstermeden gideyim. Eren zaten birini kesti oradan. Kesememiş.
Bir gün çorak topraklarda yeniden çiçekler açacak.
Fark etti.
Görgü mü? Savaşta görgü kurallarına yer yok.
Ama burada olduğumu fark etmeyeceksiniz. Eren yine bir adam kesti. Eren bir güldürüyor bir ağlatıyor ya. Buradan yine Clint'i bekleyeceğim.
Uçlarda yaşayanlar için her şafak yeni bir başlangıçtır.
Belki red almaya gelir. Badank girdi, ne alakaysa ya. Ayık. Adam ayık. Lord'a girsek ya. Ben mi vurayım? Ama ben çalıya falan pussam daha çok işinize yarardım sizin.
Bu lanetli yerde her gün kutlanmaya değer.
Onu da belirteyim. Ha, tamam, şapkası yok, sakin. Biz vuralım, bitirelim ya. Ona da bir pasif atsam ölür herhalde.
Kılıç dansı zamanı.
Çıkamasın oradan. Güzel maç bitti. Yani Eren şu maçı hak etti mi? Takımına 24 kill alan bir Benedetta gelip Eren'i taşıdı. Hak ettiyse bir şey demiyorum. Hatta 25, bu da 26 oldu. 26, 6, 3. Oyun başı biraz kötüydü ama.
Yani şu an zaten birazdan ben bu videoyu editleyeceğim. Yatıp uyuyacağım 3-4 saat. O kadar yorgunum. Zaten gece de uykumu alamadım. Bir de üstüne o kadar yoruldum ki artık video çekmeye çalışmaktan. 26 kill ne ya? Kaç killimiz var ki zaten toplam göremiyorum. Ha, hepsinin toplamı benim kadar ediyor mu? 10, 13. Yok. Nasıl etsin? %30 hasar vurmuşum. Tüm madalyaları da toplamışım. Teşekkürler. Tekrardan belirteyim. Onster Shop'la da anlaşmamız var. Buraya kadar izlediyseniz yorumlardaki linkten, referans linkimle üye olabilirsiniz. Teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.